Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi bu dersimizde ARDL sınır testi nasıl uygulanır ve bu söz konusu testin varsayımları neler, neler yapmamız gerekiyor bu testi uygulamadan önce ve uyguladıktan sonra buna odaklanacağız. Bir yandan da error correction dediğimiz hata düzeltme modelini oluşturacağız. Şimdi öncelikle şunu bilmemiz gerekiyor ki bağımlı değişken ve bağımsız değişkenler arasındaki durağanlık düzeyinin farklı olması gerekiyor bu ARDL sınır testinde. Yani bağımlı değişken kendi düzeyinde durağan ya da durağan değilse diğer bağımlı ya da diğer bağımsız değişkenlerinden biri ya da birkaçının farklı bir düzeyde durağan olması gerekiyor. Şimdi öncelikle ben bu altın, petrol ve dolar gibi değişkenlerimin ne yapacağım? Logaritmalarını alacağım. O zaman şöyle yapalım. Log GNR log altın eşittir log altın yaptığım zaman logaritmasını almış oluyorum. Aynı şekilde bunu kopyalıyorum aşağıya ve altın yerine ne yazıyorum? İşte dolar yazıyorum. Doların da dolar logaritmasını almış oluyorum. Diğer taraftan petrolünü alacağım. Petrol ve petrol diyeceğiz. Ve doğal logaritmalarını almış oluyorum. Şimdi biz ne yapalım? Bir durağanlığımıza bakalım. Şimdi şuradan unit root test dedik. Burada mesela bir kendi level'ında durağan değerinde. Diğer taraftan birinci dereceden farkını aldığımızda yine durağan olduğunu görüyoruz. Burada dolara geldiğimizde dolar ise unit root test yaptığımızda kendi değerinde durağan olmadığını görüyoruz. Tam da istediğimiz gibi, yani bağımsız değişkenlerden birisi zaten level'ında durağan değil. Birinci farkına baktığımızda durağan olduğuna ulaşıyoruz. Unit root, yani unit root ile ilgili teste diğer YouTube videomdan ulaşabilirsiniz. Detaylı olarak orada anlatıyorum sizlere. Diğer verileri de bu şekilde durağan olup olmadıklarını test ediyoruz. Şimdi biz bağımlı olan değişkenimiz altın, dolar ve petrolü, tabi buradan şöyle yapacağız. Log altın, log dolar ve petrolü aldık.
Equation dedik. ARDL test yani Autoregressive Distributed Log Models dedik. Buradaki maksimum uzunlukları otomatik olarak, yani ne çıktıysa öyle bırakıyorum şu anlık. Automatic Selection'ı seçiyorum. Constant seçiyoruz. Diğer taraftan buraya Ordinary, Akaike Info kriteri, Akaike bilgi kriteri olarak seçebilirim. Bunu seçebilirim. Neyse, bunlara dokunmuyoruz. Tamama bastığımız zaman bizim modelimiz ortaya çıktı. 3-1-3 yani altın 3. gecikme, dolar 1. gecikme ve petrol 3. gecikmeye kadar seçildi. Model anlamlı bir model baktığımızda Adjusted R Square %78, düzeltiyorum %78, ortalama %78 düzeyinde güzel. Şimdi bizim yapacağımız iş burada şu. Biz modelimizi belirledik. 3-1-3 modeli view diyoruz. Residual düzeltiyorum. Coefficient Diagnostic dedikten sonra Long Run Form and Bound Test'e tıklıyoruz. Buradan neye bakacağız? Bizim için önemli olan yere. Bir, bunlar şu iki yere bakacağız. Uzun vadede bakın anlamlı. Yani bizim ne yapmamız gerekiyor? Şöyle diyelim. Şunu şuradan bir çıkayım ben. Şöyle yapalım. Biz P değerine bakacağız, değil mi? Kaç olması lazım? P değeri küçük 0,05 veya P değeri küçük 0,01 olarak değerlendireceğiz. Şimdi şuraya baktığımızda uzun dönemde bütün değerler bakın gördüğünüz üzere aralarında anlamlı bir ne var? Düzey. Yani probability. Anlamlılık düzeyi nedir? Anlamlı. Yani P 0,05 ve 0,01'den küçük. Yani dolar kuru ve petrol altın üzerinde uzun vadeli olarak uzun dönemde anlamlı bir etkiye sahiptir diyebiliyoruz. Bu birinci şeyimiz. Adını siz söyleyin. Bakacağımız yer. İkinci bakacağımız yer ise şu alt sınır ve üst sınır durumu. Biz genellikle şuraya bakıyoruz. Üst sınıra. Şimdi burada eğer şu value dediğimiz değer F istatistik değeri yani 5'ten büyük ise %1 yani 0,01 düzeyinde anlamlı. 4,38'den büyük ise %2,5 oranında anlamlı. 3,80'den büyükse %5, 3,35'ten büyükse %10 düzeyinde anlamlı deniyor burada. Bizimkisi kaçtan büyük? 5'ten büyük. O zaman bizimkisi neyde? %1 yani 0,01 düzeyinde anlamlı olarak kabul edilebilir. Değil mi? Şimdi o zaman bizim modelimiz tamamdır. Burada 3-1-3 ARDL modeliyle gecikme uzunluğu 3-1-3 olan modelle altın üzerinde neyin dolar ve petrolün anlamlı bir etkisi olduğunu uzun vadede ulaşmışız. Hatta burada diyor ki işte dolar negatif yönlü, petrol ise pozitif yönlü bir ilişki içerisinde diyor altınla. Biz buna ulaştık. Şimdi buna ulaştıktan sonra modelimiz seçildi. İşte bu coefficient diagnostic'ten ne yaptık? Modelle alakalı işte anlamlı olup olmadığına baktık şuradan, değil mi? Onu da şuradaki verilerden, üst sınır verilerinden verileri ile şurayı kontrol ederek baktık. Aralarında uzun dönemli ilişkinin var olup olmadığına baktık. Tamam, her şey harikulade. Şimdi neye geçiyoruz? Bazı varsayımların yerine getirilip getirilmediği, yani o varsayımları varsayımlarla örtüşüyor mu? Bunları test edeceğiz. Şimdi tekrar buraya geliyoruz, view deyip şunu şöyle alalım. View Residual Diagnostic diyeceğiz yine. Normality test diyeceğiz. Yok, düzeltiyorum. Serial Correlation LM test diyeceğiz. Burayı yine otomatik bırakacağız. Böylelikle biz neye bakacağız? Burada bir otokorelasyonun olup olmadığına bakacağız. Burada bir otokorelasyon sorunu olduğunu görüyoruz. Ama biz <clears throat> bunun niye bir otokorelasyon sorunu olduğunu <clears throat> ifade ediyoruz? Çünkü P değeri büyük 0,05'ten olması gerekiyor ki biz H0 hipotezini kabul edelim. Yani otokorelasyon sorunu yoktur. Bunu kabul etmemiz gerekiyor. Ama buradaki durum onu göstermiyor. Yani burada 0,05'ten küçük. Yani biz H1 H1 hipotezini kabul edeceğiz. Otokorelasyon vardır. Bunu kabul edeceğiz. Şimdi otokorelasyon sorunu olduğu zaman tabii problem ama biz otokorelasyonun sanki bu sorunun olmadığını farz edeceğiz. 0,05'ten büyük çıktığını varsayacağız şuranın. Çünkü burada amaç size neyin nasıl yapıldığını ve sonuçların nasıl yorumlandığını göstermek. Dolayısıyla bu varsayımlarla birebir örtüşen bulgulara ulaşamayabiliriz. Biz ne yaptık? Durağanlığı test ettik. ARDL sınır testi için modeli oluşturduk. Değil mi? Model oluştuktan sonra bu modeli kontrol ettik. Ne yaptık? İşte I1 dediğimiz üst sınırın bizim F istatistiğimizde ne yaptık? Karşılaştırdık. Böylelikle 0,01 düzeyinde anlamlı olduğuna ulaştık. Diğer yandan uzun vadede dolar ve petrolün altın üzerinde anlamlı bir etkiye sahip olduğuna ulaştık. Ama otokorelasyon testinde ne yaptık? Patladık. Ama burada ne diyeceğiz? Otokorelasyon yoktur'u kabul edeceğiz. Öyle varsayacağız. Otokorelasyonu böyle kabul ettikten sonra biz neye bakacağız? Ardından normallik testine. Muhtemelen de yine normal çıkmayacak ama onu da normal olarak kabul edeceğiz. Yine residual diagnostic diyeceğiz. <coughs> Normality test. Şurasını yorumlayacağız burada da arkadaşlar. Şurası. Şu probability alanı ne olması gerekiyor? Yani P değeri diyelim 0,05'ten büyük olması gerekiyor. Aksi takdirde veriler normal dağılmıyordur. Burada da dediğim gibi normallik testinde de 0,05'ten küçük çıktı. Yani veriler normal dağılmıyor. Burada yine bizim varsayımızda verilerin normal dağıldığını kabul edeceğiz. Ama dediğim gibi şuraya baktığımızda 0,05'ten büyük olması gerekiyor verilerin normal dağılabilmesi için. Serinin daha doğrusu. Şimdi normallik testini yaptıktan sonra Değişen varyans var mı yok mu ona bakacağız. Buna nasıl bakacağız arkadaşlar? Residual Diagnostic'ten Heteroscedasticity teste bakacağız. Bunlardan herhangi birini seçebilirsiniz. BPG, Harvey, Glejser, Arch, White gibi modelleri seçebilirsiniz, testleri seçebilirsiniz. Burada buna baktığımızda yine biz P değerine bakacağız arkadaşlar. Şuraya. P değeri yine buranın 0,05'ten büyük çıkması gerekiyor ki değişen varyans için istediğimiz burada P değerinin 0,05'ten büyük olması. Burada tabii yine 0,05'ten büyük değil. Dolayısıyla burada ne diyoruz arkadaşlar? Bunu şöyle yapacağız. Varsayımımızda 0,05'ten büyük çıkıyormuş gibi varsayacağız. Çünkü zaten burada amaç nelere baktığımız ve sonuçların nasıl yorumlandığı. Dolayısıyla bunu 0,05 düzeyinden büyük olarak kabul edebiliriz. Şimdi <laughs> değişen varyansı da bitirdikten sonra Stability Diagnostic'e geleceğiz tekrar. Tamam mı? Buradan neye bakacağız? Burada CUSUM ve CUSUM yani CUSUM test ve CUSUM of Squares test değerlerine bakacağız. Bu bize bir grafik verecek. Yani biz burada ne yapacağız? Neye bakacağız? Bu CUSUM Türkçesini söyleyeceğim. CUSUM ve CUSUM Q için bir yapısal kırılma var mı? Yok mu? Bunu test edeceğiz. Bakalım. Burada mesela bir yapısal kırılma yok. Bunu nasıl anlıyoruz? Şuraları görüyorsunuz. İşte şu iki kırmızı çizgi arasında ise şu çizgi bir yapısal bir kırılmanın olmadığını ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. O zaman şuralarda bir yapısal kırılma yok. Yani şu iki çizginin arasında olduğu zaman burada bir yapısal kırılmanın olmadığına şahit olduğumuzu söyleyebiliriz. Şimdi geldik tekrar buraya, bu sefer CUSUM of Squares teste. Buna geldiğimizde mesela bu problem yaşattı bize. Yapısal bir kırılmanın var olduğunu ifade ediyor. Şimdi şu söz konusu çizginin de şu alanda olması gerekiyor. Şu alan içinde. Bu alan içinde olmaz ise Bu şekilde olursa, böyle çıkması da iyi oldu. İşte yapısal bir kırılmanın varlığından bahsedebiliriz. Dolayısıyla böyle çıkan bir sonuçta bu testi uygulamamız, yorumlamamız anlamlı olmaz. Bizim istediğimiz şey, arzuladığımız şey şu arada olan bir çizgi. Yani biraz önceki şu testten elde edilen manzara olması gerekiyor. Yani şu iki çizginin arasında bir çizginin olması gerekiyor. Sonra bunların da varsayımlarla örtüştüğünü, istediğimiz bulgulara ulaştığımızı varsayarsak biz bir Ramsey testi yapacağız. Şimdi onu da yine Stability Diagnostic'ten Ramsey testine geleceğiz. Buraya otomatik olarak seçilmiş zaten. OK dediğimiz zaman bakın şuradaki değere bakacağız. Şunlara. Bunun da yine 0,05'ten küçük olması, büyük olması gerekiyor. Düzeltiyorum. Yani probability değeri, P değeri 0,05'ten burada büyük. Yani bizim istediğimiz durum söz konusu ve bu model kurma hatasının olmadığını ifade ediyor bize. Diyor ki bu modelde bir hata söz konusu değildir diyor ve bir model kurma hatası olmadığını ifade eden bir ne bu? Test arkadaşlar. Söz konusu Ramsey Reset testi. Bunu da hallettikten sonra biz Error Correction yani hata düzeltme modeline doğru gideceğiz. Burada Coefficient Diagnostic'ten Error Correction Form'a tıklayınca yine karşımıza geldi. Şimdi buraya geldiğimizde bizim bakacağımız yer şu. Şurayı görüyoruz değil mi arkadaşlar? Şimdi burada şuranın bir varsayım var. Burası çok önemli. Şu coint şurası iki tane burada varsayım var. Bir, şu buranın şu sütunu baktığımızda P değerinin anlamlı olması gerekiyor. Yani 0,05'ten küçük olması gerekiyor. Bakıyoruz küçük mü? Evet, burası küçük. İkinci varsayım ise şuranın yani coefficient değerinin ne olması gerekiyor? Coefficient değerinin negatif işaret olması gerekiyor. Yani eksili olması gerekiyor ve bunun birden küçük olması gerekiyor. Baktığımızda zaten eksi olduğunda birden küçük oluyor. Eksi 0,26 yaklaşık olarak. Dolayısıyla buradaki iki varsayım ne olmuş oluyor? Yerine getirilmiş oluyor. Yani coefficient değeri eksi olacak. Birden küçük olacak. Probability değeri ise P, yani P değeri ise 0,05'ten küçük olacak. Böylelikle burada ne yapmış oluyoruz? Bizim varsayımımızı yerine getirmiş oluyoruz. Varsayım yerine getirildikten sonra şimdi şurayı yorumlayabiliriz. Burada kısa vadede de böylelikle kısa vadede de ne yapmış oluyoruz? Bir ilişki içinde olduklarını ifade edebiliyoruz. Yani bu coint EQ dediğimiz eksi 1 ile gösterilen şuraya baktığımızda kısa vadede de ne olduğunu ilişki içinde olduklarını ifade edebiliyoruz. Şimdi <clears throat> burada doların anlamlı bir düzeyde ne yaptığını, altın üzerinde etkili olduğunu, bir ilişkide olduklarını ne yapabiliriz? İfade edebiliriz. Yani istatistiksel olarak anlamlı ama negatif yönlü bir ilişki söz konusu vardır diyebiliriz. Petrol için ise burada anlamlı çıkanları ifade edeceğim. %10 yani 0,10 anlamlık düzeyinde ikinci gecikmede ikinci gecikmeli olarak ne yapıyor? Pozitif yönlü petrolün altın üzerinde bir etkisi söz konusu. Yani istatistiksel anlamda anlamlı ve pozitif yönlü bir etkiye sahiptir diyebiliriz. Ama %10 anlamlılık düzeyinde. Ben genellikle %1 ve %5 düzeyini baz alıyorum. Sizlere de onu öneririm. Dolayısıyla bu şekilde yorumlayabiliriz. Diğer taraftan Diyeceklerimiz bu kadar. Yani kısa vadede ilişkili ve olduğunu da ifade ediyoruz. Dediğim gibi şurası çok önemli. Bakın şurası çok önemli. Bir, şurası PD'de 0,05'ten küçük olacak. Burası eksi işaretli olup 1'den küçük olacak. Böylelikle kısa vadede bir ilişkinin söz konusu olduğunu ifade edebiliriz. Şimdi bu ARDL sınır testi ve Error Correction modeli ile altının bağımlı değişken olmak kaydıyla dolar ve petrol değişkenlerinin aralarındaki uzun ve kısa dönemdeki ilişkisi test edildi. Ve böylelikle sonuç olarak da kısa dönemli ve uzun dönemli ilişkinin varlığına ulaşıldı. Ne yaptık burada? Öncelikle modeli seçtik, değil mi? Model seçiminden sonra ne yaptık? Burada üst değerlere baktık. Modelin işte aslında bir önem, model aslında bir anlam ifade ediyor mu etmiyor mu onu test ettik. Sonra varsayımlara geçtik. Otokorelasyon var mı? Normallik, veriler normal mi dağılıyor seriler? Değişen varyans var mıdır? Yok mudur? Ona baktık. Diğer taraftan Cusum ve Cusum of Square dediğimiz yapısal kırılma problemimiz var mı yok mu? Ona baktık. Ve Ramsey testiyle de model kurma hatamız var mı yok mu onu test ettik. Son olarak da Error Correction modeliyle kısa dönemli ilişki test edilmiş oldu. Burada yorumlayacağınız yer şurası. Kısa vadeli ilişkiyi şununla ifade edebilir. Uzun dönemli ilişki ise şuradaki verilerle ne yapabilirsiniz? Bulgularla yorumlayabilirsiniz. Kaçıncı gecikmede ne düzeyde etkiliyor? İstatistiksel olarak anlamlı mı değil mi? Onları ne yapabilirsiniz? Yorumlayabilirsiniz. Ama dediğim gibi durağanlık testini yaparken bu tabi bazı varsayımları ne yaptık biz? Mesela otokorelasyon sorunu vardı. Yokmuş gibi farz ettik. Cusum of Squares'te mesela iki tane kırmızı çizginin dışına çıkıyordu. Onu işte ne yaptık? Sanki çıkmamış gibi bir problem yokmuş gibi farz ettik. Bunların yerine getirilmesi gerekiyor. Bu varsayımlar eğer yerine getirmediği takdirde şu elde ettiğimiz bulgular ve bulguların sonucunda yapılacak yorumlar bir anlam ifade etmeyecektir. Sadece yanlış bir yönlendirmeden ibaret olacaktır. Dolayısıyla burada doğru bir bulguya ulaşmak için ve doğru bir yorumlama yapabilmek için bu varsayımların mutlaka ama mutlaka yerine getirilmesi gerekmekte. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın diyorum. Güle güle.